Aşağıdaki görselde bir molekülün hücre zarından geçişi gösterilmiştir. Taşınan molekülün ve taşıma yönteminin özellikleriyle ilgili verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğunu belirtiniz. Taşınan molekül küçük boyutludur demiş. Aktif taşıma olduğu için doğru. Taşıma için enerji gereklidir demiş. Ortam canlı ortamdır. Doğru. Taşıma hücre içine doğru gerçekleşmektedir demiş. Burada yine hücre içine doğru olduğunu nereden görüyorum? A T P hücre içinde çünkü doğru. Molekül yüksek yoğunluklu ortamdan düşük yoğunluklu ortama geçmiştir demiş. Az yoğundan çok yoğun ortama geçmiştir. Bu ifademiz yanlış olmuştur. Aşağıdaki şekilde hücre zarından geçemeyecek kadar büyük olan maddelerin hücre içine alınması gösterilmiştir. Buna göre taşımayı gerçekleştiren hücre ve taşınan madde eşleştirmelerinden doğru olanları işaret ile işaretleyiniz denmiş. Buraya baktığımız zaman hücre içine alınan bir besinin endositozla taşınımını görüyorum. Ama çeper olanlarda endositoz yoktur. Bu yüzden bitki hücresini almıyoruz. Yine bir bakteri hücresini almıyoruz. Bu bir hayvan hücresi olabilir. Hayvan hücresinde bir akyuvar hücresi olabilir. Alan canlıda bir patojen bakteri olabilir. Burada çünkü ne yapıyordur? Fagositoz yapıyordur. Fagositozla akyuvar hücresini savunma amaçlı hücre içine alıyordur. Ya da bu bir amip hücresi olabilir. Bu sefer de besin kofulu halinde protein alıyordur. Çeper taşımadığı için endositoz yapabilir. Aşağıda mitokondri ve kloroplast organellerinin bazı özellikleri verilmiştir. Bu özelliklerin harfleri kullanarak mitokondri ve kloroplast arasındaki ilişkiyi Venn diyagramı üzerinde gösteriniz. Halkasal D N A'ya sahip olma her ikisi için de ortaktır. Ribozomlar aracılığıyla protein sentezleme her ikisi için de ortaktır. Çünkü çift zarlılar. İç zar kıvrımlı olan organel mitokondridir. Karbondioksit ve suyu kullanıp glikoz ve oksijen üreten organel kloroplasttır. E T S ve A T P sentezleyen proteinler, proteinlere sahip olma her ikisi için de ortaktır. E T S taşırlar. Apoptoz sürecinin başlatılmasında rol oynar dediğimiz organelimiz ise mitokondridir.
Aşağıdaki grafikte enerji verici organik moleküllerin birim miktarlarından elde edilen enerji miktarı gösterilmiştir. K L M molekülle ilgili verilen soruları cevaplandırınız. En fazla enerji veren yağlar olduğu için buraya yağ yazıyorum. Sonra protein, sonra karbonhidrat. Açlık durumunda ilk enerji veren karbonhidrattır. O zaman önce M yazıyorum. Sonra yağlar olduğu için K yazıyorum. Sonra ise protein olduğu için L yazıyorum. Canlı yapısına en çok katılan proteindir. Sonra yağdır. Sonra ise karbonhidrattır. K burası için <clears throat> yağdır. L proteindir. M ise karbonhidrat olarak görev alıyor.
Uzun mesafeli göç yollarını kullanan turna, leylek, sığırak ve kırlangıç gibi göçmen kuşlar vücutlarında bol miktarda yağ depolar. Bu canlılar yağ yerine karbonhidrat depo etselerdi ne gibi sorunlarla karşılaşırlardı şeklinde sorumuz. Evet arkadaşlar, aynı miktar yağ ve karbonhidrat hücresel solunumda enerji verici olarak kullanıldığında yağların enerji verimi iki katından daha fazladır. Yaklaşık iki nokta iki kat daha fazla enerji verir. Dolayısıyla e, aynı miktar yerine yağlardan daha az miktar e, enerji elde edilebildiğine göre karbonhidratlarla kıyasladığımızda, dolayısıyla e, kuşların daha hafif bir duruma geçtiği söyleyebiliriz. Yani o zaman şöyle diyelim. Aynı miktar e, yağlar karbonhidratlara göre göre iki nokta iki kat daha fazla enerji verir ve bol su oluşur. Yani enerji kullanımında e, bol enerji ve bol su. Dolayısıyla e, kuşların hafif olmasını sağlar. Yağ depolama kuşların daha hafif olmasını ne yapar? Sağlar. Ayrıca arkadaşlar e, kuşlar tabii ki göçmen olduklarından dolayı yere inme olasılıkları biraz daha azalmış olur. Yani uzun mesafeler gidiyorlar. E, bol su oluşumu da yine onların su ihtiyacını bu şekilde yağ depolamaları sayesinde giderilmiş olur.
Aşağıda substrat ve enzim miktarındaki değişimin reaksiyon hızı üzerine etkisiyle ilgili grafikler verilmiştir. Buna göre verilen bilgileri kullanarak üç farklı durumda reaksiyon hızında meydana gelebilecek değişimlerin grafikleri üzerinde gösteriniz denmiş. Sınırsız enzim miktarı, substrat miktarı olduğu yerde doğrusal bir grafik çiziyorum. Sabit enzim miktarı olan yerlerde bir noktaya kadar bağlanacak, bir yerden sonra dengeye ulaşacaktır. Sabit substrat miktarı olan bir yerde ise bağlandıkça artacak. Substrat azaldıkça tepkime azalmaya doğru gidecek.